Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Üçgenler soru çözümü yapacağız şimdi de. Karışık soru çözümü ama merak etmeyin. Hemen ardından yansıma, simetri ve harfli ifadeler, özdeşlikler konuları da gelecek. Aman ha. Peki üçgenlerde neden karışık soru çözümü yapıyoruz? Öğrencilerin bir kısmı ezberliyor. Ha, açıortay bu. Dik üçgen, bu soruda şöyle yapacağız, bu soruda böyle yapacağız. Karşınıza çok farklı soru tarzları gelebilir. O anda düşünmek zorundasınız ne yapacağınızı. Aha da bu örnekte olduğu gibi. Şimdi demiş ki şekildeki ABC, ACD, ADE hepsi ikizkenar dik üçgenler. BC uzunluğu 3 cm olduğuna göre. Şimdi ikizkenar değil mi? Bu da 3 olacaktır.
Hı hı. Evet.
Buna göre AE kaç santimetredir? Şimdi ikizkenar dik üçgenin en önemli özelliği nedir?
Nedir? İki kenarın birbirine eşit olmasıdır.
Ve dik olması dışında açılarının 45'er derece olması.
<laughs> Aynen. Yani. Tabii.
Şimdi sizler burada Pisagor uyguladığınızda 3 3 ya. Hatırlayın 45 45 90 üçgeninde ne demiştik? A A A kök 2. Yani burası hipotenüsü 3 kök 2 olacaktır. Burası 3 kök 2 ise Halil Hocam, burası da 3 kök 2 çünkü ikizkenar.
Hı hı. İkizkenar olduğu için aynen.
Ve yine ikizkenar dik üçgen olduğu için bunun hipotenüsü de bunun kök 2 katı.
Aynen.
Ha, 3 kök 2 ile kök 2'yi çarpalım.
Çarpın.
3 kök 4. O da 2 olarak çıkar 6. Demek ki bunun hipotenüsü 6.
Tamam.
O zaman burası da 6.
Hı hı. Evet.
O zaman 6 6 dik üçgen olduğuna göre burası kök 2 katı 6 kök 2 olacaktır.
6 kök.
Hemen şunu söyleyelim. Aklınıza başka yöntemler gelebilir. Pisagor, hipotenüs, onları uygulamak gelebilir ama gereksiz. Eğer 45 45 ise direkt olarak bu kenara, yani hipotenüse kök 2 katı diyebilirsiniz. 6 olan cevap hangisi?
Pratik yöntem yani. 6 kök.
6 kök 2 olan cevap hangisi?
Cide.
C şıkkı diyebiliriz. Hadi devam.
Hı.
Ali kenarlarından ikisinin uzunluğu 80 metre ve 90 metre olan üçgen şeklindeki bir pistte koşuyor.
Hı hı.
Ali bu pistin etrafında 5 tur atmış. Tüm kenarların uzunluğu tam sayı olduğuna göre Halil Hocam, Ali en çok kaç metre koşmuş olabilir?
Evet. Şimdi koşturalım bakalım bir Ali.
Burası 80, burası 90.
80. Ama özellik bilmiyoruz.
Ama bunu en büyük seçmemiz gerekiyor değil mi?
En çok diyor değil mi? Evet.
En çok diyor. Hadi bu kenarı en büyük bulmaya çalışalım. Ne deriz? X sayısı
X'in toplamı 170.
170'ten küçük,
170'ten 10'dan evet
10'dan büyük. Peki en çok kaç olabilir bu durumda x sayısı? 169.
169.
Demek ki bu kenara en çok 169 diyebiliriz. Öyle değil mi?
Hı hı.
Ha, bunun etrafında 5 tur atmıyor mu?
Evet.
O zaman toplayacağım. 5'e çarpacağım.
5'te çarpacağım. Bitti.
90, 170 ile 169'u toplayalım. Pardon, şurası 170.
170 tamam.
339. Doğru mu?
Mantıklı.
339'da da 5'i çarpacağım.
Bu gibi cevap ama.
Evet. Çarp çarp.
5 elde var 4. 3 kere 5 15. Elde de 4 vardı.
19.
19 elde var 1. 3 kere 5 15. Bir daha 16.
16.
Demek ki 1695 metre koşması gerekiyor.
Mantıklı.
Şimdi MEB, TEOG'da hatta ve ÖSYM sınavlarında da bu tarz soruları çok soruyorlar.
Bu benzer soru. Evet.
Hani ortaokulda sorulan sorularla lisede sorulan sorular neredeyse aynı arkadaşlar. Siz bunları öğrendiğinizde lisede çok rahat edeceksiniz. Nedir? Bu dikdörtgen şeklindeki bir kağıtmış. Bu kağıdı katladığında diyor ki şuradan katlıyorsun şöylemesine, şu köşe şuraya geliyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Buna göre dikdörtgenin çevresi 110 santimetre olduğuna göre AB kaçtır diyor. AB derken pardon şu uzunluk değil mi?
Şurasını. Evet, aynen orasını kastediyor.
Şimdi dikdörtgenin çevresi 110.
Ama biz kenarları bilmiyoruz. Ne yapacağız?
Ha ama bak şurası dik değil mi? Dikdörtgen ya bu.
Dikdört. Evet.
5, 12.
13.
Çünkü bu özel üçgendi.
Evet.
Hatırladık mı? Pisagor'dan da bulabilirsiniz. Halil hocam şu 13 ile şu 13 aynı değil mi?
Burasıyla burası diyorsunuz.
Evet, çünkü katlanıp oraya gelecektir.
Aynen aynen. Tamam, katladığımız tamam 13 oluyor orası.
Demek ki burası 13.
Evet.
Yani bu kenar kaç?
25.
O zaman bu kenar da 25.
Tamam, iki tane 25 etti.
Ama bir dakika, hala bilmemiz gereken bir şey var. Dikdörtgenin çevresi 110 sa bize şu kenarlar lazım değil mi?
Tamam, buluruz.
25, 25 daha.
50.
110'dan 50'yi çıkar 60, böl 2'ye 30.
60. 30.
Demek ki bu kenarlar 30 30.
Tamam.
Burada 5 vardı. Burası 25 olmaz mı o zaman?
Tamam.
Bitti. Bu uzunluk soruluyordu.
Bir de dikdörtgen olduğu için.
Tabii dikdörtgen.
Aa, çok güzel oldu bu.
25, 25.
25 kök 2.
Aferin.
Aslında kolaymış, o kadar da şey değil mi? Bir soru değil mi?
Sadece çocuklar soruyu görünce sorunun cinsliğinden korkuyorlar.
Katlama aynen.
Aa bu nasıl bir şey diye. Halbuki size bir tarif vermiş adam. Bunu katlayın diyor. Katladığınızda işin içinden çıkacaksınız. Tabii katlandığında mesela şunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Şu kenarın şurası oldu değil mi?
Şu kenar katlanınca artık şuraya geliyor. Öyle değil mi? Ya da şu kenar katlanınca şuraya geliyor. Orada bir deltoid oluşuyor.
Aynen.
Öyle diyebiliriz. Ne diyormuş?
Hmm.
Okuyun bakayım.
<laughs> Yamuk vermiş bir tane. BC kenarını soruyor bize.
Şurayı.
Aynen öyle.
Bakın bu şekilde verilen ifadelerde Pisagor'u, hipotenüsü kendiniz ortaya çıkartabilirsiniz. Nasıl? Şu yamuk kenar var ya, bunu dik üçgene ait hipotenüs yapmaya çalışın. Onu da şu dik çizgiyi indirerek kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bunu buraya aldık yani.
Bakın 5 diye 5 artık buraya taşındı. Gördünüz mü?
Tamam.
Burası 3 diye 3 buraya taşındı. Çünkü bu bir dikdörtgen.
Tamam. Aynen.
Burası 15'li tamamı kaç oldu?
12 kaldı.
12 kaldı. 3'ü burada çünkü. 5, 12.
13.
İşte aradığımız cevap diyebiliriz.
Adana.
Haydi bir diğer soruya.
ABC ikizkenar bir üçgen olduğuna göre alan ABC. Alan nasıl bulunuyordu?
Taban çarpı yükseklik bölü 2.
O zaman bu üçgenin yüksekliğini bulmam gerekiyor.
Mantıklı. Bir de ama AB ile AC de birbirine eşit verilmiş.
AB, AC eşit bunlar.
Evet.
O zaman burası 10.
10, evet.
Ama yüksekliği bilmiyorum ben.
İkizkenar üçgende bir dikme indirsek o aynı zamanda yüksekliktir. Yani kenar ortaydır aynı zamanda.
Dikme zaten <laughs> yüksekliktir de. İkizkenar üçgenden aşağıya indireceğiniz dikme tabanı iki eş parçaya böler.
Heh. Aynen öyle.
6, 6. Aa, artık çok kolay.
Hmm,
Şu üçgene bakıyorum.
tamam.
6. Hipotenüsü 10 ise burası kaç olacaktır?
8.
8. Ve ben neyi biliyorum? Taban çarpı yükseklik bölü 2 bana alanı verecek. Taban 12.
12 çarpı 8.
Yükseklik 8 bölü 2.
Tamam.
Şu 2 ile 12'yi sadeleştirelim. Cevap kaç olacaktır?
48 santimetre kare.
48 olacaktır. Biraz zorlaştıralım. Şimdi yine ikizkenar bir üçgen var.
Hmm. İki tane ikizkenar üçgen var ama.
4 4. İki tane ikizkenar üçgen var ama x'i istiyor. Ben ikizkenar üçgen, hatta şöyle kafanıza yazın. Uzunlukla ilgili bir soru çözüyorsanız bir söz vardı böyle, gruplar kurmuşlardı öğrenciler. İkizkenar gördüğü zaman dik indirmeyen bizden değildir diye. Çünkü emin olun ki eğer ikizkenar üçgen varsa soruda oradan dik indirdiğinizde cevap çıkacaktır. Ama ben diki buradan mı indireceğim, şuradan mı, yoksa şurada bir ikizkenar şuradan mı?
Hangi ikizkenarı? Şurada şimdi bu x'i sorduğu için şöyle indirsem sanki daha kolay olacak gibi.
Evet, çünkü buradan dik indirirsem x hipotenüste kalıyor.
Tamam.
Fark ettiniz mi?
He.
X hipotenüste kaldığına göre daha kolay çözebilirim.
Tamam, evet.
Şimdi 4 4 taban kaçtı?
Şimdi 6 bir de o iki eşit parçaya bölecek.
Şu dikme tabanı iki eş parçaya bölecek. 3 3.
3.
Demek ki burası 1, burası 3.
Orası. Tamam.
Tamam. Şimdi şu dik üçgende şu kenarın 1 olduğunu biliyorum. Şu kenarı bulursam Pisagor'dan x'i hesaplayabilirim.
Aynen, aynen.
Peki o kenarı nasıl bulacağım? A diyelim.
Tamam.
3, 4, 5 diye atlamayın hemen. Çünkü bunun hipotenüsü 4.
Aynen, aynen.
Nasıl bulacağız? A kare artı 3'ün karesi eşittir 4'ün karesi. A kare artı 9 eşittir 16. A kare eşittir 7. A eşittir karekök 7 olacaktır. A sayısını karekök 7 bulduk mu hocam?
Bitti.
Artık Pisagor'dan bakın x kare eşittir 1'in karesi artı <coughs> karekök 7'nin karesi.
Aynen. Birin karesi. Karekök. Helal. Karekök yedin. Evet.
X kare eşittir 1 artı 7. X kare eşittir 8 mi?
Hı hı.
Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir karekök 8.
Yani 2 kök 2'dir.
O da nedir? 2 kök 2'dir.
Ne diyor?
Burada şimdi yamuk bir şekil var. İki tane dikme var. Ya direktman şekilden yorumlarsak iki tane dikme var. Bize x'i soruyor.
Peki biz aslında buna benzer bir soruyu çözmüştük ama ara adım katmıştık soruya.
Hmm.
Şimdi o ara adımı hiç katmadan direkt olarak mantığını söyleyeceğim. Karşılıklı iki köşede 90 derece varsa hemen hipotenüs oluşturun. Şimdi şu mavi çizginin karesi şu ikisinin kareleri toplamına eşit değil mi?
Hmm. Evet. Aynen.
Aynı şekilde mavi çizginin karesi şu ikisinin de kareleri toplamına eşit değil mi? Evet.
Evet.
O zaman bunların kareleri toplamı birbirine eşit olacak. Yani x kare artı 25 eşittir. Hatta 5'in karesi de diyebilirdik oraya.
49.
4'ün karesi yani 16 artı 7'nin karesi yani 49.
49.
X kare artı 25 65.
65.
X kare eşittir 40 olacaktır 25'i karşı tarafa atarsak x eşittir karekök 40. Bu da biliyorsunuz ki 4 çarpı 10'dur. 4 dışarıya 2 olarak çıkacağından 2 kök 10 olur. Evet. Şimdi de böyle dik üçgenler karma karışık. Ana.
Çok dik üçgen var burada.
X'i istiyor bizden ama x'i bulabilmemiz için şu kenar lazım.
Ha. Evet.
Bu kenarı bulabilmemiz için de şu kenar lazım.
Aynen.
Bu kenarı bulabiliriz çünkü şu x'i var. O zaman şöyle yapalım bak.
Evet.
Şuna A diyelim.
Tamam.
Şuna B diyelim.
Tamam.
Önce A'yı bulalım. Sonra B'yi bulalım. Sonra X'i bulalım. Hadi. A kare eşittir 3'ün karesi artı 1'in karesi.
Evet.
A kare eşittir 9 1 daha 10. A eşittir karekök 10. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bak 6'nın karesi, bu üçgene geçtim artık.
Tamam. A kare artı B kare.
A kare artı B kare doğru.
Tamam.
36 burası A karenin zaten 10 olduğunu biliyorum.
Aynen.
B kareye eşit. Hop. B kare kaç çıkacak buradan? 26. Yani B karekök 26.
Kök 26.
Problem var mı?
Yok.
Geldim buraya. Burada da x kare eşittir 4'ün karesi artı b kare.
B kare. Aynen.
X kare eşittir 16 artı b kare zaten 26 idi.
26.
42 mi?
Evet.
X kare 42 ise x karekök 42 olacaktır.
Kök.
Evet, bir diğer sorumuz artık. Burada da
Nasıl bir iç içe geçmiş üçgenler mi var burada?
iç içe geçmiş üçgenler ama şu x'i bulmak için şu kenara ihtiyacım var. Bakın bu soruların birçoğuyla soru bankalarında karşılaşacaksınız. Eğer karşılaşmadıysanız aman ha, demek ki yeterli soru çözmüyorsunuz demektir. Daha çok soru çözmeye çalışın. Bir kere bu özel bir üçgen.
Hı.
Hipotenüsü 10. Kısa kenarlarından bir tanesi 6. O zaman uzun kenarı kaçtır?
8.
8'dir. Diğer taraftan burası 8, burası 17. Hemen özel üçgenleri kafanızdan geçireceksiniz. 8, 15, 17 üçgeni vardı, hatırladınız mı?
Evet.
Burası 8, burası 17 ise burası 15'tir.
15 olacak.
Burasının 15 olması için x'in kaç olması gerekiyor? 9 olması gerekiyor. Burada Pisagor da kullanabilirsiniz ama çok uzatırsınız soruyu.